Suriye'de Şam yönetimiyle terör örgütü SDG arasındaki entegrasyonun somut yansımaları merakla beklenirken bölgede önemli bir gelişme yaşandı. SDG, Deir Zor'daki petrol üretiminin Suriye hükümetine devredilmesini kabul etti. Peki entegrasyonu konu olan bu 10 Mart'taki mutabakatta son durum ne? SDG entegrasyona Deir Zor'dan mı başlayacak? Ayrıntısına bakalım.
Suriye'de Şam yönetimiyle terör örgütü PKK-YPG'nin Suriye uzantısı SDG arasında gelişmeler yaşanıyor. İddiaya göre Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ve SDG elebaşı Mazlum Abdi arasında Şam'da gerçekleşen bir toplantının ardından SDG, Deyrizor petrol sahalarındaki petrol üretiminin Suriye hükümetine devredilmesini kabul etti. Anlaşma Şam'ın Deyrizor petrol kontrolünü ele almasına izin verirken, SDG yerel pazar için üretimin bir payını elinde tutmasını da içeriyor. Şam yönetimi ile SDG arasındaki entegrasyon süreci 10 Mart 2025'te imzalanan 8 maddelik 10 Mart mutabakatıyla başlamıştı. Mutabakat metninde siyasi temsiliyet ve siyasi faaliyetlere katılım, Suriye'deki Kürt toplumunun haklarının tanınması, ateşkesin uygulanması, SDG'nin sivil ve askeri yapılarının Suriye yönetimine entegrasyonu gibi başlıklar yer alıyor. Terör örgütü SDG'nin şimdiye kadarki negatif tutumu, entegrasyon sürecini uzatan ana etken olarak öne çıkıyor. Son günlerde yaşanan gelişmelerse görece olumlu kabul ediliyor. SDG'nin entegrasyonunun ilk aşamada petrol sahalarını, sivil kurumları ve güvenlik güçlerini kapsayarak Deyrizor'da başlatılacağı düşünülüyor. SDG'nin bu ay sonundan önce Deyrizor kırsalını tamamen Suriye hükümetine teslim etmeyi düşündüğü de gelen bilgiler arasında.